Efendim lokum tatlı sever herkesin yaşamındaki sanırım hassas noktası, ince çizgisidir. Zira benim öyle. Caner Bey yanımda, Safranbolu'dayız biliyorsunuz. Safranbolu'nun lokumları da meşhur. Uzun yıllardır kaç kuşak gelmiş Caner Bey?
Şu an 3. kuşaktayız.
Üçüncü kuşaktasınız.
Evet.
Bayağı eski. Şimdi Caner Bey de burada 90'lı yıllardan beri çalışıyor, hizmet veriyor. Dolayısıyla gayet hakim bu işe. Şimdi önümüze serdiği lokumlar <laughs> mis gibi, dayanamayıp her şeyden böyle ağzına atasınız geliyor. Lokum en güzel kahveyle gidiyor. Yani benim tercihim en azından. Yoksa durduğum yerde, masanın üstünde durduğunda da löp löp yiyenlerdenim. Şimdi ben kendi özel hayatımdaki lokumu bir kenara bırakıp buradaki lokumu anlatmanızı rica edeceğim. Caner Bey, bize lokumun buradaki gelişiminden, siz çünkü çeşitlendirmişsiniz, safrandan biraz bahseder misiniz?
Hemen. Öncelikle Safranbolu'ya hoş geldiniz demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Safranbolu evleri de meşhur, ön plana çıkan bir şehrimiz.
Aynen öyle.
Ondan sonra Safranbolu deyince akla lokum gelmekte. Safranbolu'nun ilk lokumu fındıklı Hindistan cevizi lokumumuzdur.
Bu ilk buluşu yani buranın.
Evet, Safranbolu'nun ilk lokumu bu. İçinde fındık vardır.
Hı hı.
Şu şekilleri içine görebiliriz. Ondan sonra gelen lokumlarımız Safranbolu'nun safran meşhur olduğundan dolayı safranlı lokum imalatımız bulunmaktadır.
Lokum.
Safranı da buradan, evet.
Ne pahalı bir şey bu safran ya, altın değerinde.
Safranın kilosu şu anki fiyatı 30 ila 35 bin TL arasında değişmektedir.
Kilosu bakınız.
Evet. Safran kendi ağırlığının 100 bin kata kadar sıvıyı sarı rengi boyayabilme özelliği bulunmaktadır. Buradan da görebiliriz. Ve safranı nasıl kullanırız derken işte lokum imalatında başladık. Ondan sonra safranlı yaz helvamız vardır.
Ha evet, onu da tadacağım şimdi.
Evet, çok da lezzetlidir. Tabii ondan sonra çifte kalmış lokumumuz mevcut.
Harika. Bayılırım.
İçinde bol miktarda Antep fıstığı vardır. Güllü sakızlı lokumumuz, gül yapraklı lokumumuz, yaban mersini lokumumuz ve birçok çeşitlerimiz de bulunmaktadır.
Mevcut. Asıl en merak ettiklerinden biri, evet göz aşinalığım var birçoğuna fakat bunu burada ilk kez görüyorum.
Evet, bu da cevizli yaprak helvamız.
Cevizli yaprak helva.
Evet, bir kat şeker, bir kat ceviz bulunmaktadır arasında. Şeker ağdası bir mermer tezgah üzerine yufka gibi açılır. Her katına ceviz koyularak katlanır.
Aha. Ha, bayağı da kaç kat bu? Yani sonsuz. <laughs> Gökdelen diyebiliriz. Bakınız katları da şöyle kenardan gözükür zaten.
Yalnız mis gibi duruyor. Ben az sonra bunu sizce affeder miyim? Asla affetmem.
Bu
Kahvemi de zaten o yüzden Caner Beylere dedim ki bir kahve alırım efendim dedim.
birazcık serttir. Bunu yerken damağınıza bekleterek yerseniz tadına doyum olmaz.
Ha öyle mi? Yeme tekniği de var yani.
Evet. Aynen.
Harika. Bir de şurada bu helvanın galiba bütün hali değil mi?
Evet, yaz helvasının bütün hali safranlı. Safranbolu lokumunun bu kadar meşhur olmasının nedeni de şu.
Heh, tam onu soracaktım.
Safranbolu'nun suyu özellikle en büyük etken maddesi ve içinde kullanılan ürünlerin hepsinin birinci sınıf olması ve bol miktarda olması Türk lokumunu öne çıkartması.
Aynen öyle. Gerçekten evet. Safranbolu bu konuda inanılmaz iyi. Teşekkür ederiz Caner Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Bol kazançlar diliyoruz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hadi ben o zaman kahvemi içeyim, lokum yiyeyim.